Sevgili dostlar, size Taksim'de, Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde yakın tarihimizde var olan ama kitaplarda pek fazla konuşulmayan birkaç hatıraya yansımış, bir de Atatürk'ün nutkunda bahsedilen bir detay bilgi, bir gizli bilgiden bahsetmek istiyorum. Neden gizli bilgi olarak kalmış aslında biliyoruz. Anlattığımın sonunda neden bu bilginin saklandığını sanırım herkes anlayacak. Tarih on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İzmir, İngiliz sponsorluğundaki Yunanlılar tarafından işgal altına alınır. O günlerde İstanbul'da, bu sokakta, şu an bulunmuş olduğumuz burada, yani Grande Rue'da Levantenler, Latinler, işgali sevenler zafer çığlıkları atmakta, bu caddeyi bayraklarla, flamalarla doldurmaktadır. İşte o günlerde tarih on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde İstanbul istihbaratından, İngiliz istihbaratından sorumlu yirmi iki yaşında genç bir yüzbaşı John Godolphin Bennett, arkamda bulunan Tokatlıyan Han'ın üst katında bir resepsiyon verir. İngiliz ordularının anısına, İngiliz ordularının şerefine bir resepsiyon verir. Tüm devlet kademeleri, tüm askeri birimler, sivil erkan davetlidir. Katılmak bir nevi mecburidir. Yıldız Sarayı'nda padişaha davet gelir. İngilizlerin tertip ettiği o resepsiyona katılması için Sultan Vahidettin, son Osmanlı hükümdarı, bir devletin facia yıllarını, bir milletin acısını, bir kurtuluş hikayesini sırtına almış, kurtuluşun faturasını ödemiş adam olan Sultan Vahidettin tabii ki bu programa katılmayacaktır. Büyük kızı Ulviye Sultan'ın eşi İsmail Hakkı Oktay'ı, kurmay subayı ve danışmanı İsmail Hakkı Oktay'ı görevlendirmiştir. İşte İsmail Hakkı Bey, son Osmanlı Padişahı Tevfik Paşa'nın oğlu Sultan Vahidettin Han'ın damadı İsmail Hakkı Bey, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz e, Perşembe günü İzmir'in işgal edildiği gün acı ve teessür bir ruh duygusuyla Tokatlıyan Han'a gider. En üst katındaki balo salonunda İngilizlerin yaptığı o resepsiyona, o kokteyle katılır.
Zaman ilerlemiş, saatler gece yarısından sonrayı göstermektedir. Kafalar dumanlanmış, içilen içkilerin etkisiyle söylenmemesi gereken itiraflar söylenmeye, peş peşe sıralanmaya başlamıştır. İşte bu arada genç, yakışıklı, uzun boylu, manken gibi, tüm tarifler böyle söyler, manken gibi tüm kızların gözdesi, yüzbaşı John Godolphin Bennett ağzından bir şey kaçırır. Der ki, etrafında kızlar varken, ben bugün onlarca Osmanlı subayını ve başlarındaki bir generali Samsun'a gitmesi için vize verdim. Ama ortada bir problem var. Ben bunlara bu vizeyi vermeyecektim ama üst makamlar ver dediler. Ben de onlara Samsun'a çıkmaları için izin verdim. Onlar yarın, yani on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Samsun'a gidecekler. Hiçbiri gidemeyecek. Çünkü Karadeniz'de vardiya atan, Karadeniz'de nöbet tutan İngiliz torpidosu Malaya'ya, zırhlı Malaya'ya emir verdim. O gemiyi, o Bandırma denilen içinde Osmanlı subaylarının bulunduğu Samsun'a çıkan o gemiyi Karadeniz'de bulacak ve batıracaktır. Bu arada ha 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 sesleri salonu kaplar. İsmail Hakkı Oktay bunları duyunca beyninden vurulmuşa döner. Hemen benim başım ağrıyor der, izin ister, müsaade alır ve apar topar koşarcasına kan ter içerisinde saraya gelir. Saatler gece yarısı iki, iki buçuk belki de üçü göstermektedir. Sultan Vahidettin Han uyumaktadır. İsmail Hakkı Oktay saraya girer ve bir an önce e, son başkatip Ali Fuat Türkgeldi'ye Türk Tarih Kurumu'ndan çıktı. bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Görüp İşittiklerim isimli kitap, orada da bu yazar. E, der ki ben hemen sultanımla görüşmek istiyorum. Sultanım dediği kayınpederidir. Çok acil der ve hemen kaldırırlar Sultan Vahidettin'i. Sultan Vahidettin'in damadı ve emir subayı, kurmay danışmanı İsmail Hakkı Oktay'ı huzuruna çağırır. Huzurda duymuş olduğu saatler evvel şurada tokatlayan hanın üzerinde duymuş olduğu o acı sözleri kayınpederi, Türk İnkılap tarihi kitaplarına hain olarak işlenilen o kayınpederi Sultan Vahidettin Han'a durumu iletir. Vahidettin Han bir anda panikler. Eyvah der, eyvah bu bir facia, olmaz böyle bir şey der. Hemen bunu Mustafa Kemal Paşa'ya iletmen, bildirmen lazım. Haberi olsun, tedbirini alsın. Ama sakın, ama sakın Mustafa Kemal'le görüşme. O aralar Mustafa Kemal'in evi, Mustafa Kemal Paşa'nın evi Şişli'de üç katlı bir villadır. Sakın oraya gitme, zira o da gözetleniyordur. Sen de gözetleniyorsundur. Görüşmenin sakıncalı olabilir. Bu yüzden bu haberi Mustafa Kemal'in en yakın dostlarından birine ilet ki o yarın Mustafa Kemal Paşa'ya bunu söylesin der. İsmail Hakkı Oktay gece yarısı Mustafa Kemal'in en sevdiği arkadaşlarından biri olan Rauf Orbay'ın evine gelir. Rauf Orbay'a durumu anlatır. Rauf Orbay panikler. Sabaha kadar uyumaz. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü, Cuma namazından sonra Mustafa Kemal Paşa, dokuzuncu Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa Yıldız Hamidiye Camii'nde Sultan Vahidettin Han'la omuz omuza kıldığı Cuma namazından sonra Kur'an'a el basar, vallah billah der, söz verir, bir faytona biner. Galata rıhtımına geldiğinde, faytondan indiğinde rıhtımda ellerini iki yana açmış Mustafa Kemal Paşa'yı bekleyen Rauf Orbay'ı görür. Yanına gider. Rauf Orbay kardeşim der. Mustafa Kemal Paşa'ya sarılır. Sıkı sıkı sarılma aslında bir sırrın ifşa edilme anıdır. Üç defa yanak yanağa dokunduktan sonra muzaffer ol kardeşim der gönderir. O üç defada sıkı sıkı sarılıp dudaklarını Mustafa Kemal Paşa'nın kulaklarına getirdiği o üç defada bir çırpıda geceleyin padişahın damadı, tarihe hain olarak geçecek olan padişahın damadından öğrendiği o istihbarat bilgisini Mustafa Kemal Paşa'ya iletir. Bu yüzden Mustafa Kemal Paşa iki günlük yol olan İstanbul-Samsun güzergahını açıktan gitmediği için, hep kıyıya paralel yirmi otuz metreden gittiği için üç günde bitirir. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Cuma namazından sonra yola çıkar. on sekiz Mayıs Pazar günü Samsun'da olması gerekirken yol uzamıştır ve on dokuz Mayıs Pazartesi sabah sekiz buçukta Samsun'da olmuştur. John Godolphin Bennett yıllar sonra bir itirafta bulunacak ve Malaya gemisi, Malaya zırhlısı o gün Karadeniz'de Bandırma'yı aradı ama maalesef bulamadı. Bu işte bir aksilik var itirafını yapacaktır. Sevgili dostlar, işte Türk İnkılap tarihine çok da fazla geçmeyen Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Bey'in yaptığı Sultan Vahidettin'in tavsiyesi üzerine İsmail Hakkı Oktay tarafından Rauf Bey'e yapılan o istihbarat Atatürk'ün nutkuna beni, beni ve Bandırma'dakileri ölümden, Padişahın damadı kurtardı yazılarını, itirafını yapacak. Milliyet Yayınlarından çıkan Yılmaz Çetinel'in Son İmparator Vahdettin kitabına da bu hatıralar yansıyacak. Ali Fuat Türkgeldi'nin Görüp İşittiklerim kitabına da o hatıralar yansıyacak. Yani Mustafa Kemal Paşa ve onunla beraber Bandırma'yla Samsun'a çıkan o ekibi, hayatını bir Allah, iki Sultan Vahidettin Han, üç Sultan Vahidettin'in damadı İsmail Hakkı Oktay kurtaracaktır. Bütün bunlar bir kader tecellisidir. Şimdi asıl bu konunun tam noktasına geldik. İsmail Hakkı Oktay'la Rauf Orbay'ın Bandırma'nın batırılacağı istihbaratını konuştukları, kardeşim bunu git Mustafa Kemal'e söyle, e, tedbirini alsın konuşmasını yaptığı yer Rauf Orbay'ın evidir. Rauf Orbay da Grand de Rue'nun, yani İstiklal Caddesi'nin girişinde Fransız Kültür Merkezi'nin karşısında Taksim Palas apartmanının en üst katıdır. Bakarsak şurada çanak antenlerin hizasında Pantokrator Kilisesi'ni, yani Osmanlı devri ilk medresesini ve ilk camilerinden birini, Molla Zeyrek Camii'ni görüyorsunuz. Yer tespitinde bulunmak, burayı görmek için gelenlere nerede olduğumuzu söylemek için bunu söylüyorum. Mustafa Kutlu abimize selam olsun, öpüyoruz ellerinden. O dedi ki nerede olduğunu söyle ki ben senden sonra geleyim ve orayı göreyim. Şimdi ilk medrese ve ilk camilerden biri, oraya gideceğiz ayrı. Peki biz şu an neredeyiz ve ben kimin ruhuna dua okudum? Sevgili dostlar, burası Fatih. Unkapanı Zeyrek ve burada Fetih Şehitliği var. Fetih Şehitliği. Bir dakika.
İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üçün yirmi dokuz Mayıs Salı günü sabah namazından sonra Zeytinburnu sahili ile Ayvansaray sahili arasındaki altı bin sekiz yüz metrelik kara surlarında olmadı mı? Fatih'e kadar geldi mi bu savaş diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Sevgili dostlar, evet, surlar açıldı. Askerler akın akın on binlik yığınlar halinde İstanbul'a giriş yaptılar. Fakat mahalle savaşları, sokak savaşları, çatışmalar bitmedi. O günün akşamına kadar İstanbul'da çatışmalar yaşandı. Bu yüzden devrin uleması, mesela Cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet Han'a yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'a girmesini yasakladı. Fatih'e, Cihan Devleti'nin imparatoru Fatih'e dediler ki yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü İstanbul'a giremezsin. Ya bırak temizleyelim, otuz Mayıs Çarşamba günü girersin. Çünkü savaş vardı. Çünkü buralarda İstanbul'a her ne kadar girdiysek de savaş devam etmekteydi. Bu bölgede tam olarak bulunduğumuz burada Siirtillo Derneği binasının karşısında bir fetih şehidimiz bulunmaktadır. Adı İbrahim Ağa. Adı önemli değil. Bu topraklar her santimi kanla sulanmıştır derken işte biz bundan bahsediyoruz. İstanbul Fatih, tam karşımda Süleymaniye Camii ve Beyazıt'taki Yangın Kulesi tam olarak şurada bulunmakta. Burası Fatih ama burada bile savaş yapılmış ve Fatih'in sokaklarında ara ara şehitliklere denk gelmekteyiz. Onlardan birini az evvel geçtik. Şimdi e, hep birlikte Molla Zeyrek Camii'ne doğru yürüyelim. Orayı anlatalım ve İstanbul'un ilk yerleşim yerine yavaş yavaş gidelim. Dostlar, burası Fatih.
Her defasında söylüyorum ve hep söyleyeceğim. Neden söylüyorum? Burası medeniyetin, burası şehir kültürünün, burası şehir felsefesinin ve burası Roma İmparatorluğu'nun ve yirmi bir yaşındaki genç Mehmet'e Fatih ünvanını veren toplam yirmi kilometrelik çapa sahip tarihi yarımadanın tam orta yeri. Burası hala istimlak halinde. beş yüz yıldır burası, beş yüz elli yıldır burası Müslümanların mahallesi olarak kullanılmaktadır. İlk Müslüman mahallesi olan Saraçhane Kadınlar Pazarı ve İmparator Valens'in yaptığı su kemerlerinin olduğu Bozdoğan Mahallesi'ne birazdan gideceğiz. Fakat dostlar, şehitlerimiz her yerde. Sağımızda şehitlik var, solumuzda şehitlik var, önümüzde şehitlik var, ardımızda şehitlik var. Burası Fransa'nın Strasbourg'u değil, burası İngiltere'nin Londra'sı değil, burası İstanbul. Allah'ın Resulü'nün hadisine mazhar olmuş ve tüftahannel Konstantiniyetü vel emirel emiru emiruha vel emirel ceyşin zalikel ceyş hadisine mazhar olmuş bir şehirdir burası. Ve burada yürürken sağımız, solumuz, her yerimiz tarih. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sanırım pek bilmiyorduk İstanbul'un içinde, sokakların arasında şehitlik olduğunu. Geldiğimiz zaman Fatih'e ya da Zeyrek yokuşuna, Zeyrek Camii'ne mutlaka burayı görelim. Görelim ki torunluk vazifemizi huzurunda dua ederek gerçekleştirelim.
İstanbul fethedildi. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçten yaklaşık altı ay evveline gidelim mi? Yani bin dört yüz elli ikinin sonları, bin dört yüz elli üçün başları. Tarihler Kasım Aralık bin dört yüz elli ikiyi göstermektedir. Osmanlı Devleti artık tüm çalışmalarını, tüm hazırlıklarını bitirmiş ve İstanbul'a giriş için planlarını yapmaktadır. Rumeli Hisarı bitmiş. Fatih Sultan Mehmet Han askeri yığınağını bu bölgeye yapmaya hazırlanmaktadır. İşte bu esnada son Roma İmparatoru on birinci Konstantin Paleologos Dragezes, Katolik olan Roma'dan Papa ikinci Pius'tan yardım ister. Papa ikinci Pius, Ortodoks mezhebine bağlı olan on birinci Konstantin son Roma İmparatoruna bir şart koşar. Hay hay der, biz sana yardım edelim. Ama önce şu Ortodoksluk adı verilen mezhepten bir çık bakalım. Bir Katoliklik mezhebine gir bakalım. Sen de bizim gibi ol bakalım. Şu mezhepleri bir birleştirelim. Ünyon yapalım. Ondan sonra yardımına bakalım der. Bunun üzerine Konstantin çaresizlikten dolayı ikinci Pius'un bu mezhep değiştirme, bir nevi Hristiyanlıktaki din değiştirmek gibi bir şey. Yani mezhep dediğimizde biz Hanefilik, Şafiilik, Malikilik, Hanbelilik düşünüyoruz ya, hepsi haktır diyoruz ya, onlar da öyle bir şey değil. Ortodoksluk, Protestanlık ya da Kalvinistlik ya da Katoliklik, onlar da sanki farklı dinmiş gibi algılanıyor ve ikinci Pius resmen dinini değiştir, benden ol, sana yardım edeyim diyor. Ve yedi yüz kişilik bir askeri birliği Venedikli komutan Justinian önderliğinde İstanbul'a gönderiyor. Bir dakika. Şu güzel mabedin, şu caminin önünde ben bunları niye anlatıyorum? Anlattıklarım bittiğinde bura ile olan bağlantısı çok gün gibi açık olacak. İşte İmparator e, Konstantin'in yardımına gelen Venedikli komutan Justinian yedi yüz askerini surlara yerleştiriyor. Ardından bir tane kardinal geliyor. Isodoros isminde bir kardinal. Bu da Ayasofya'yı, yani Ortodoksluk mezhebinin patrikhanesi olan Ayasofya'yı karargah haline getiriyor ve orada Ortodoksluk mezhebini reddeden, Katoliklik mezhebini kabul eden ayinler yapmaya başlıyor. İşte bu ayinler esnasında e, Romalı tarihçi Andronikos ve Kritovilos'un Andronikos ve Kritovilos'un bize kadar ulaşan tarih kitaplarında anlatıldığına göre Megadükler toplantısında, yani bugünkü anlamda Bakanlar Kurulu toplantısında ee, der ki Başbakan Megadük Lucas Notaras bin iki yüz dört tarihinde Latinlerin Haçlı Seferi olarak geçecek olan e, o büyük saldırıda bin iki yüz dört tarihinde Venedik'ten altmış beş yaşında gelen Enricus Dandolo önderliğindeki o Latin Katolik askerlerinin yaptığı zulmü unuttuk mu? Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmadılar. Tecavüz edilmedik, kız çocuğu bırakılmadı. İstanbul elli yedi sene inanılmaz bir zulme ev sahipliği yaptı. İstanbul'un tarihinde büyük bir travma yaşandı. bin iki yüz altmış bire kadar süren bu ızdırap dolu günlerden sonra Laskarisler döneminde elden çıkan İstanbul, Paleologlar devrinde tekrar Roma İmparatorluğu'nun başkenti oldu. İşte o dönemde o zulüm insanların genlerine kadar işledi. Megadük Lucas Notaras dedi ki, bizler bin iki yüz dört altmış bir tarihleri arasında bugün yardımlarını istediğimiz Katoliklerin bu şehre yaptığı zulmü unuttuk mu? Ben bu şehirde İzodoros'un gönderdiği Justinian ve onun askerlerini ve e, kardinal külahlarını görmek istemiyorum. Ben bu şehirde Latin külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi yeğlerim demiştir Lucas Notaras. Aynı söylemleri, aynı sözleri tarihi kronik Roma, Bizans kaynaklarına baktığımızda bir kişi de daha görüyoruz. Kim o? Ayasofya Patrikhanesinde, Ortodoksluk Patrikhanesi'nde bulunan kardinal ve Fatih Sultan Mehmet'in fetihten sonra İstanbul'a, İstanbul'daki Ortodoks Rumlara atadığı ilk patrik, Scolorio lakaplı Giovanni Scognamiglio Gennadius, Ayasofya'da ellerini açmış ve halka demiştir ki, biz Tanrı'nın evinde, Tanrı'nın evi Ayasofya'dan bahsediyor. Biz Tanrı'nın evinde Latin külahı görmek istemiyoruz. Bu topraklara Osmanlı'nın sarığı lazım demiştir. Bu sözü duyan son Roma İmparatoru on birinci Konstantin Dragezes Palaiologos hiddetlenmiş ve bizim dünyamızdaki vezirlik olan onların dünyasındaki düklerden, lordlardan etkilenmiş, biraz da gaza gelmiş ve Giovanni Scognamiglio Gennadius'u İstanbul'dan sürmüştür.
Şehir dışında bulunan bir yere, tarihini anlatmayacağım çünkü konumuz o değil. Orası neresi? Yani başımızda Latin külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi yeğleriz diyen Giovanni Scognamiglio Gennadius'u, yani Skolorya'yı nereye mi sürdüler? Şehir dışında bulunan Aya Theotokos Pantokrator Kilisesi'ne. Duyuyor muyuz duvarlarından Osmanlı sarığını istiyoruz diyen insanların Allah'a yakarışlarını? Burada da rahat durmayan buraya sürüldü Giovanni. Burada da rahat durmayınca kral tarafından cezalandırıldı. Buranın İstanbul'un fethi esnasındaki hikayesi budur. Bu duvarlarda, şu an görmüş olduğunuz duvarlarda biz Latin külahı görmek değil, biz Osmanlı sarığı görmek istiyoruz diyen insanların sesleri duvarlara yansımıştır. Sevgili dostlar, burası fetihten sonra medrese olmuştur. İlk medresemiz, dikkat! Osmanlı Devleti'nin Fatih Sultan Mehmet Han devrinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası olan Zeyrek Mehmet Efendi tarafından medreseye çevrilen ilk medresesi Aya Theotokos Pantokrator Kilisesi. Bugünkü adıyla da Zeyrek Camii'ne ailecek yapacağınız o İstanbul turunda, o pazar gezisinde mutlaka o şehidimizi, o fetih şehidini, bu Zeyrek Camii'ni, yani Zeyrek Medresesi'ni, bu medresede okuyan öğrencileri burayı görün ve buradan sonra bir yere daha gidin. Nereye mi? Çok uzakta değil. Hemen cadde kısmından içeriye geçin. Metruk terk edilmiş evlerin bulunduğu bir sokak var. Orada bambaşka bir hikaye var. Hadi ben oraya gidiyorum. Sizi oraya bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.